Bismillahirrahmanirrahim. Şiirimi Büyük Ehl-i Beyt şairi Muhammed Hüseyin Şehriyar'ın İmam-ı Zaman ağamız için yazmış olduğu Gelme şiirinden esinlenerek yazdım. Bu vesileyle Şehriyar'ı rahmetle anıyoruz. Ağacan, Ağacan zuhur et diyoruz ama Ağacan zuhur et diyoruz ama özümüz sözümüz bir değil gelme. Alnımız Seccdede, aklımız malda. Bu hal, bu ahval bizlere ar değil gelme. Adaletle hüküm sürmek zor bize. Sefamızdan ödün vermek zor bize. Zalimi kınayıp yermek zor bize. Zuhur et sedamız zor değil gelme, gür değil gelme. Ustasıyız artık yalan dolanın, sözünü dinleriz cahil nadanın. Kölesi olmuşuz melun şeytanın, nefsimiz zincirde hür değil gelme. Sözde sen gel diye yola bakarız. Kâr uğruna nice evler yıkarız. İmanlı geçinir, maske takarız. Yüzde suni ışık, ışık, nur değil gelme. Velhasılı kelam sana ayandır. Dilimizde dua, riya yalandır. Her geçen gücün günümüz zarar ziyandır. Bu hal durum sana sır değil gelme. Dedikten sonra tabii ki bu hayatımızın gerçeğini yansıtıyor ama yüreğimiz onun zuhur etmesini diliyor. Onun için şöyle diyoruz. Ağacan, ben sana gelme desem de mazlumlar ah ile zardadır tez gel. Kan akar gözlerden bitmez gam çile, yürekler yanıyor kordadır tez gel. Gazze'de, Gazze'de dinmiyor her gün akar kan. Gazze'de dinmiyor her gün akar kan, zulmünü sürdürüp kudurmuş düşman. Sabrımız kalmadı, sinemiz volkan, mazlumlar ah çeker, zordadır tez gel. Dinmez sinemizde bu dert sızı. Zalimler basıyor yaraya tuzu. Zulme şahit olmak yakıyor bizi. Müntezirler intizardadır tez gel. Fitneden, fesattan geçilmez oldu. Huzur çeşmesinden içilmez oldu. Müslüman kafirden seçilmez oldu. Müminlerin başı dardadır tez gel. Sen gel ki son bulsun, bitsin bu zulmet. Gam çeker mazlumlar bulsun selamet. Sadece lügatta kalmış adalet, dünya baştan başa şerdedir tez gel. Kerbela'dan beri gülmez yüzümüz. Dinmez yüreklerde ağrı sızımız. Senin zuhurunadır istek arzumuz. Hüseyin'in kanı yerdedir tez gel. Allahümme salli ala Muhammed.
Şiir için çok teşekkür ediyoruz. Hazreti Ali şöyle buyurmuştur. İbadetlerin iyiliği emredip kötülüklerden sakındırmanın karşısındaki değeri, nefesle cam üzerinde meydana gelen buharın, okyanuslar karşısındaki değeri kadardır. Ondan daha üstün olan tutum, zalimin karşısında hakikati söylemektir. Hazreti Ali'nin buyurduğu gibi zulme ve zalime karşı boyun eğmeden